Günaydın Erkan Tan. Singapur bandıralı 180 metrelik araç ve kuru yük gemisi dün akşam saatlerinde fırtınanın etkisiyle açıklarda uzunca süredir bakım onarım çalışmaları devam ediyordu. Fırtınaya kapılarak maalesef kıyıya oturdu ve o andan itibaren de anında kıyı emniyetine ait iki romorkör hemen müdahil oldular. Kurtarma çalışmaları gece boyunca devam etti. Şu anda herhangi bir risk olmadığı için prosedür bekleniyor. Yani kıyı emniyeti müdahil olmadı. İstanbul Valiliği de bir açıklamada bulundu. Saat 23.45 civarıydı ve Panama bandıralı kuru yük gemisi fırtınanın etkisiyle kıyıya oturdu ve içinde de 18 mürettebatı vardı. Kıyı emniyetinden anında hemen bir yardım çağrısı talep ettiler. İşte o andan itibaren de kıyı emniyetine ait iki romorkör müdahil olmuştu. Gece boyunca kurtarma ekipleri mücadelelerine devam ettiler. Fakat sabaha karşı artık müdahil olmadılar. Prosedür bekleniyor şimdi, kıyı emniyetinden gelecek rapor doğrultusunda müdahil olacaklar ve kurtarma çalışmaları devam edecek. Neyse ki herhangi bir can ve mal kaybı yoktu. Zaten meteoroloji işleri günler öncesinden Marmara Denizi ve İstanbul civarı için fırtına uyarısında bulunmuştu. Dün akşam saatlerinde fırtına çıktı ve Singapur bandıralı gemi de o fırtınada etkilendi. Savrulmanın hızıyla kıyıya oturdu ve anında kıyı emniyetine ait romorkörler müdahil oldular. Şu anda da durumda herhangi bir ilerleme yok. Sadece prosedür bekleniyor. Ardından da hem sahil güvenlik ekipleri hem de kıyı emniyeti müdahil olacak diyelim ve gelişmeleri biz kameraman arkadaşım Özden Kul'la takip edeceğiz diyelim. Tuzla'dan sözü tekrar merkeze bırakalım. Erkan Tan.